Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün sizlere yeni bebeğimi tanıtacağım. Hemen şöyle göstereyim. İşte bu benim yeni bebeğim. Bu. Şimdi özelliklerini sayacağım. Şöyle yakın çekim alayım. Evet, kasanın genel özelliklerine bakacak olursak işlemcimiz Intel Kaby Lake 7700K. Onun da birazdan performansını göstereceğim. Anakartımız MSI Z270 SLI Plus. Bu da DDR4 destekleyen ATX oyuncu anakartı. Belleklerimiz Kingston DDR4 16 GB HyperX Savage RAM'ler. 2666 MHz değerinde CL13 olması gerekiyor. Ekran kartımız yine MSI'nin Gaming GTX 1070 8 GB'lık bir ekran kartı. Performansından çok memnunum. Hard diskimize baktığımız zaman WD yani WD'nin 2 TB'lık Black SATA 3 7200 RMP olan bir hard diskimiz var. SSD'miz Samsung 850 EVO 250 GB. Bu iki saydığım, son iki saydıklarım kasanın diğer tarafında kalıyor. Yani kapalı olan tarafında monteli. Kasamız Aerocool Project 7 LED'li oyuncu kasamız. PSU'muz Corsair RM750i 750 Watt modüler güç kaynağı. Soğutucumuz Cooler Master MasterLiquid Pro 240 sıvı soğutma. Teknik özellikler bunlar. Bunları geçelim. Bunları şöyle bir gezdirelim. Burada da bir tane Ibromin Golden kutusu var. Biraz ekran kartı anakarta ağır gelmeye başladı. Ben de riske atmamak için böyle bir yöntem uyguladım. Evet arkadaşlar, kasamız görmüş olduğunuz gibi böyle. Şimdi parçaları nereden aldığımı söyleyeyim. Yine şu kağıdımı alacağım elime. Şimdi başlıyorum. Bunu reklam olarak algılamayın. Sadece hani almak isteyen varsa, böyle bir sistem toplamak isteyen varsa güvenebilir. Yani ben denedim, güvendim. Kargo olsun, şu olsun, hiçbir sıkıntı çıkmadı. Hepsi de yani çabucak geldi, onu size söyleyeyim. Şimdi nereden aldıklarımı söyleyeyim.
Hepsiburada.com'dan aldıklarımı söylüyorum. İşlemcim, anakartım, ekran kartım, hard diskim, kasam ve güç kaynağımı hepsiburada.com'dan, hepsiburada.com'un kendi satıcısından aldım. Vatan Bilgisayar'dan aldıklarımı söylüyorum. SSD ve soğutucumu da Vatan Bilgisayar'dan aldım. Son olarak bellekler kaldı. Belleklerimi de bilendenal.com'dan aldım. Türkiye'nin HyperX'in satıcısıymış, yetkili satıcısıymış. Bir güzellik daha yaptılar. Bir günde gönderdiler. Sipariş verdim, ertesi gün geldi. Kutusunu açtığım zaman bunu ben koydum. Kutusunda şu, şöyle göstereyim. Şu ve şunu göndermişler. Gerçekten düşündükleri için teşekkür ediyorum kendilerine. Diğer satıcılar bu kadar düşünceli değil. Kendilerine gerçekten teşekkür ediyorum. Ve çok çok gerçekten çok ilgilendiler. Bu sistemi kendim toplamadım. Toplarken yardım aldım tabii ki. Hemen hemen ne olacağını biliyordum yani. Nasıl toplayacağımı biliyordum. Ama uyum konusunda birkaç yerden destek aldım. Aslında bir yerden destek aldım. Arkadaşlarımı saymazsam. Siz de oradan yardım alabilirsiniz. Sitede forum pchocası.com.tr. Gerçekten buradan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Onlara da selam olsun eğer izliyorlarsa. Bu yani her şeyini onlara toplattırdım. Yani sadece aklımda ekran kartı vardı. Diğerlerinden emin değildim. Uyum olsun, şey olsun bayağı bir konuştuk. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Aklımda hiçbir soru kalmadı ve topladım sonunda. Birazdan oyun testlerine de geçeceğim. Gerçekten yardımlar için hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bütün satıcılara da teşekkür ediyorum. Kargo olsun, hız olsun, hepsi düzgün getirdiler, iletildi bana. Hazırsanız oyun testlerine geçelim. Evet arkadaşlar, oyun testine hazır mısınız? Bakalım sistemimiz ne kadar güçlü. Haydi.
Tabii ki de şaka yapıyorum. Hemen gerçek oyun testine geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi masaüstüm çok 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 düzenli. Neyle başlayalım testimize? Şuradan şunu da açayım ben. Bu arada şu ekranda görmüş olduğunuz şeyler ekranın DVI portuna giriş kısmı ile alakalı. Yani şu yeşil noktalar var birkaç yerde. DVI portunda arızam var. Yeni ekran alacağım zaten. Param anca şunları almaya yettiği için alamadım. Evet, aynı anda ekrandan da kayıt alıyorum. Ve 118-120 FPS'e oyunu oynuyoruz. Hatta birazcık da oynayalım. Şuraya bir gidelim. Nereden gidebiliriz buraya? Hemen arkamızdaki yoldan. Nereden geliyor o ses? Oha! Oha! Şu an tanık olduğunuz şeye bakın. Şöyle bir benchmark'ına bakalım. Kaç FPS'ye kadar göreceğiz. Evet, başladık. FPS'imiz 81-75 olarak gösteriyor.
Evet, verilerimiz bu şekilde minimum 66 FPS görmüşüz. Ortalamamız 97, maksimumda 119 FPS görmüşüz. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, o kadar. Evet arkadaşlar, o kadar şey yaptık. Bir de online'a bakalım dedim. Grafik ayarlarını gördüğünüz üzere göremediniz çünkü hemen geçtim. Evet. Gördüğünüz gibi en üst düzeyde Very High, Ultra, hepsi en üst düzeyde. Evet, gördüğünüz gibi oyun muhteşem. Şu an 70 FPS'teyim. Ve birazcık yolculuğa çıkacağız. Online'da olduğumu da belirteyim bir kez daha. Bir de şöyle dağlık alanlara gitsek. Şuralara falan gitsek hiç fena olmaz. Gördüğünüz gibi oyunun FPS değeri gayet iyi ve şu anda ultra, yani en üst seviyelerde oynuyorum ayarları. Evet, bir şehir turu yapalım sizinle. Hazır gelmişken.
Ben bu arada oyun oynarken oyuna odaklanıyorum ve hiç konuşamıyorum. Evet. Makas bebeğim. Bu arada gerçek hayatta yapmıyorum. Evet, yeşilliklerin olduğu yere doğru geldik. FPS'imiz 60-58'e kadar düştü. Evet, ve ekran kartımızın da fanları dönmeye başladı arkadaşlar. Kardeşim öyle durma, arabamı çizdi. Ama bunu tabii ki de hiçbir şeyi yok. Görüntü hala mükemmel. Evet, mükemmel geçti. Hayır, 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 hayır. Hadi. Parçaladık arabayı. Parçaladık arabayı. Geçer mi? Bensem burada bunu bensem geçer. Şöyle biraz devam edelim. Olsun olsun, güzel. Kopya yapacağım size bunu. Oo, gördünüz mü? Ufak ufak bir değdirmeyle kurtuldum. Burası nereye gidiyor? Oğlum ilk defa mı geldim la buraya? GTA'da böyle bir yer mi varmış? Tamam tamam kardeşim, ne silah çekiyorsun ya? Burası neresi?
Sir, leave the area now! This is for authorized personnel
Kes abisi kes, beni delirtme. Burası askeriye ya. Buradan uzak durmak lazım söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bayağı uzun oldu sanırım. Artık oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sorularınız varsa yorum olarak atabilirsiniz. Zaten sistemi açıklama kısmına yazarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.